Sina, şu tapunun zarfı nerede? Ya bu Adnan bütün borcunu Rasim'e ödettiği gibi vallahi tapuyu da eline geçirir. Üzerine yapar bahçeyi biliyor musun? <laughs> Sonra tutar bu zeytinyağını yaptırır bahçedeki zeytinlerden. Ondan sonra getirir o zeytinyağını da Rasim'e satar ha. Bunun işi hiç belli olmaz oğlum.
Vallahi abi doğru söylüyorsun ya. Doğru söylüyorsun da ben bilmiyorum ki şey nerede, hiç ellemedim ben.
Nasıl ellemedin oğlum? Zarfı ben aha şuraya bırakmıştım.
Nereye gitti ya?
Nasıl yani ya?
Fidan. Kızım sen bu işi bırak. Doğru bizim eve git. Düğün hazırlığı var. Yardım edersin. Bir de giderken şu çöpü atıver.
Kim evleniyor enişte?
Ne dedin?
Kim evleniyor?
Allah'ım ya Rabbim, kim evlenecek? Damla evleniyor.
Bir an dağılmışım. Tamam ben bunu atar.
Hadi, hadi, hadi.
Bunlar ya nerede bu? Nerede bu ya?
Oğlum ben buraya bırak dedim zarfı. Nasıl gider bu zarf ya? Nereye gider ya?
Bu yok. Yok burada, nerede? Ya nereye gitti abi? 100 kere baktık, her yere baktık. Yok ya.
Ya nasıl olur ya? Buradaydı ya.
Lan arasına mı girdi ya? Bunlar ne bunlar?
Ya.
Saçma sapan şeyler. Yok, yok.
Ya nasıl yok oğlum ya? Nasıl yok ya? Aha şuraya bıraktım ya.
Biliyorum, biliyorum buraya bıraktın da. Acaba Adnan dayı gizlice girip almış olmasın?
Yok ya Adnan. Sabahtan beri ortalıkta görünmüyor ya.
Oturacağım.
Tabii ya, tabii ya. Rasim babanın kıyma torbasına yapıştı.
Nasıl yapıştı ya?
Abi kıyma soğuktu, torba terleme yaptı, altına yapıştı zarf.
Ya oğlum biz ayı inine bal koyduk. Adnan bulur onu oğlum. Koş lan koş lan çabuk koş koş koş. Lav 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 lav. Lan. Dünür. Dünür. Ya Dünür nerede Dünür?
Buradayım, ne oldu, ne var?
Ha Dünür. Senin elinde bir kıyma poşeti vardı ya. O poşet nerede?
Ha. Fidan çöpe attı.
Peki Fidan nerede?
Çöpe atmaya gitti.
Çöp nerede?
Yandı gitti, bitti, kül oldu. Ya bu ne tekerleme gibi ya. Bizim eve gidiyor işte. O kemerin oradaki çöp tenekesini atmıştır.
Öyle mi? La koş oğlum koş la koş la koş koş. Koş koş. Koş.
Ya ben size yeni bir poşet verirdim.
Koş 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 koş. La koş la koş la koş. Ha. Hay. Oğlum yeğenim bana bak. Biraz önce buraya bir abla çöp poşeti attı mı?
Evet abi.
Hangisi o?
Bunu abi.
Onu bak hele, hele bir açalım.
Şu olabilir ha. Aha vallahi buldum. Aha da buldum ya. Buldum la. Oo şükürler olsun ya.
Allah var ya gidiyordu ha.
He vallahi yoksa mahvolurduk ha.
Kardeşim sen okula gitmiyor musun?
Gidiyorum abi. Harçlıklarımı çıkarmak için çalışıyorum zaten.
Peki ne kadar kazanıyorsun?
Ayda 4000 falan.
Şöyle yapalım mı? Sen bu işleri yapmayı bırak, tamam mı? Şurada bir dekorasyon dükkanı var, Damsin Dekorasyon. Oraya her hafta gel, 1250 lira bursunu benden al.
Vallahi mi abi?
Hı. Yani o dükkan orada durduğu sürece böyle yapalım. Hatta sen yani şimdi şu parayı al, tamam mı? Koy cebine. Heh. Bak derslerin iyi gelirse sana prim de yazacağım ha.
Allah razı olsun abi.
Mahmut abi.
Efendim.
Kardeşime böyle bir üst başta yapalım ya, önümüz kış.
Sen emret aslanım. Şş, bana bak adamın kralını buldun ha. Artık sırtın yere gelmez oğlum. Çalış oku. Büyük adam ol.
Çok sağ ol abi.
Kardeşim benim, sen sağ ol. Senin derslerin iyi gelsin, biz başka bir şey istemiyoruz, tamam?
Tamam abi.
Hadi.
Şş, adam gibi çalış ha. Abin bulamazsan ben orada olurum, beni bul.
Hadi.
Hadi bakalım. Hakikaten bunu iyi bulduk ha. Vallahi bulmazsaydık mahvolurduk ya.
Sorma ya.
Ondan sonra bir sürü git oraya git. Ondan sonra uğraş uğraşabilirsen çıkar çıkabilirsen.
Allah. Abi.
Rasim orada, Rasim orada. Ha.
Ya dünür ne oldu?
Evet.
Yani bir hışımla geldiniz, bir hışımla gittiniz. Ya ben de burada dükkanınızı bekliyorum. Bir gözüm benim dükkanda, bir gözüm sizin dükkanda.
Evet ya, biz niye öyle şey yaptık? Biz şey oldu. Mahmut abi öyle koşunca ben de öyle koşmuş bulundum. <laughs> Niye öyle oldu iş?
Kıyma poşetinin altına bu yapışmış gitmiş çöpe. Vallahi bu kaybolsaydı mahvolmuştuk. Bunda imza sürküler var, bir sürü evrak var. Yani nasıl olacak? Mahvolurduk vallahi ya.
Ha öyle mi? Gözünüz aydın. Gözünüz aydın. Hadi, hadi.
Geç, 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 geç.